Evet, herkese iyi günler. Yeni bir haftayı bitirdik. Yenisine şimdi adım atacağız. Geçtiğimiz hafta endekse şöyle bir baktığımız zaman %0.88 gibi bir düşüş var. Aslında yani düşüş haftalık bazda yani hiçbir şey değilmiş gibi ama aslında görünen köy o değil. Oldukça sert bir düşüşün ardından son iki günde gelen tepkilerle birlikte endeks aslında yüksek düşüşünü oldukça sınırlı yaptı. 9274'e dek düştük endekste. Geçen hafta satışların iyice yoğunlaştığı bir hafta oldu. Artık hakikaten sinirler iyice yıprandı, gerildi. Moraller alt üst olmuştu. Yani çünkü hisse bazlı olarak baktığınız zaman mesela Mayıs ayındaki o 22 Mayıs'taki o 11.200'ü ilk test ettiğimiz zamandan bu yana BIST 100 hisselerinde bile %50'lere yakın, %45'ler, 44'ler, 43'lerde falan düşen pek çok hisse var. Hatta büyük de şirketler var. Koç Holding mesela %30'ların üzerinde düştü. Yani ciddi anlamda bu dönemde portföyler bayağı bir eridi. Yani riskini iyi yayanlar, çeşitlendirmesini iyi yapanlar, mesela hisse senedi ağırlığını bir miktar daha azaltanlar, %50 hissede yakalananlar bir miktar daha bu düşüşlerden sınırlı olarak etkilendiler. Ama %100 hissede olanlar veya %100'e yakın olarak hissede olanlar riskini çok fazla yaymayıp sadece bir ya da iki tane hisseye daha büyük ağırlık verenler için elbette ki bu oranlar çok daha yukarıya da gitti. Bayağı bir tepkiler başlamıştı yani geçtiğimiz hafta ve o tam orada da 9200'lerden itibaren oldukça güçlü bir tepki aldık. İyi de oldu. Nefes aldık aslında, yani onu da ifade edeyim size. Lazımdı. Şimdi 9200 neden önemli? Şimdi bir grafiği açacağız, oradan izleyeceğiz. Bir de yani satışların büyük bir kısmının artık bu olumsuzlukları yansıtılmış olabileceğini tahmin ediyoruz. O konuda da biraz sohbet edeceğiz. İsterseniz önce bir hemen açalım endeksimizi. Çok da tutmak istemiyorum. Maçlar da var. Bugün emin şey yapıyorum, hani herkes özledi. Bu bizim endeksimiz ve takip ettiğimiz yer burası 50-200 günlük ortalamaydı. Değil mi? Yanlışımız. Evet. 9414'ten gidiyordu. Perşembe günü dikkat ediyorsanız bunun da bakın ya altına indik. Yani 200 günlük ortalamanın da altına indik ama sonradan benim de tam TV'de yani yayınım vardı o saatlerde. Stüdyoya çıktık. Yayın start aldı. 10 dakika sonra bu alışlar oluştu. Çok güçlü bir dönüş oldu endekste. Enteresandı yani, tam böyle 17.30'daydı benim de yayınım.
Bitirirken endeks zaten işte 9500'lere kadar yükselmişti. Yani yayına girdiğimde 9250'lerdeydik biz. Ya bugün çok önemli bir tepki oldu 200 günlük hareketli ortalamadan. Birincisi buranın önemi 200 günlük hareketli ortalamaydı. Önemli bir noktaydı. Burası çok çok ciddi bir yerde. Hemen bunu haftalığına bir açacağım. Orada da şunu da 50 haftalık ortalama yapacağım. 50 haftalık ortalama yapacağım. Oradan da daha net başka bir şey göreceksiniz. Evet, bakın bu endeksin haftalık periyottaki grafiği ve bu mavi çizgide 50 haftalık bir ortalaması. 50 haftalık ortalamaya geldi Cuma geçen hafta. 9241'de endeks en düşük 9274'ü gördü ve tam bu ortalamadan önemli bir tepki, reaksiyon aldık. Bu da bizim için önemli bir olay oldu. Şimdi buradan sonrası ne? Yani burada söylemek istediğim şey şu. Bu noktalardan bir tepki gelmesi anormal bir durum değildi. Normal bir durum aslında. Yani buradan bir tepki olabilmesi kadar normal bir durum yok. Çünkü çok önemli yerlerde indi endeks. Ama bu tepki yani ne olacak? Yani ne kadar güçlü olacak? Bunu şimdi takip ediyoruz. Bir kere hani sadece pür teknik olarak 10.200'ün şuradaki kısa vadeli direncimizin üzerine çıkmadıkça bu tepkinin hani öyle tamam artık endeks buralardan döndü, gitti, dönecek, gidecek şeklinde bir yorum yapmak çok zor. Yani çok zor değil de erken olabilir. Erken bir yorum olur. O nedenle 10.200'ü izleyeceğiz. Ne yapabilir? Gidebilir, inebilir, tekrar 10.200'e doğru gidebilir. Tekrar 9700'lere doğru inebilir. Hatta tekrar yine çok kötü, canımızı sıkıcı bir şekilde 9200'lere kadar inebilir. Ardından bir daha oralardan bir tepkiler yapabilir. Bunları yaparken de bir bakmışız Eylül bitmiş, Ekim'in ortası olmuştur. Bu da olabilir. Ama tabii ki bunun altı çok kötü olacaktı. Yani 9200'lerin altı artık yani ifade edemeyeceğimiz yerler. Yani bu bambaşka bir haberle belki de olacak, olurdu. Yani eğer olsaydı bir yeni olumsuz bir haberle olacaktı. Bunu da çizdim aşağıda, yani şurası bence önemli bir nokta. 8700. Hani merak edenler için 9200'ün altına inersek neresi var? 8200, 8700'ler var. 8500'ler var. O noktalar falan var. O nedenle önemli yerler olabilir ama 10.200'ün üzerine çıkmadıkça bu tepkinin hani çok kalıcı bir tepki olduğunu söylemek zor. 10.200'ün üzerine çıksın, o zaman tekrar sohbet ederiz. Ama 9200 de çok anlamlı bir nokta. Burası da şimdilik bir dip seviyesi de olabilir. Bunu da gözden kaçırmamakta da fayda var. Bence öyle. Şimdi neden düştük? Herkes bunu soruyor. Yani 11.200'lerden niye düştük? İşte pek çok yorumlar var. Beklenti bitti, o bitti, şu bitti diye. Ya tek bir cevabı var bence, büyük bir oranda şu oldu. İkinci çeyrek bilançoları gelmeye başladı ve oralarda gördük ki iş yani çok iyi değil. Bilançolar çok kötü bir şekilde gelmeye başladı. Yani hakikaten şu ikinci çeyrekte bir bakıyorsunuz mesela BIST 100'ün içinde şöyle elle tutulur bir şekilde bir elin 5 parmağından daha fazlasını gösteremiyorsunuz. Çok olumsuz çok şeyler var. Yani hem ekonomideki yavaşlamayı hissediyorsunuz, hem <clears throat> ki yani enflasyon muhasebesinin etkilerini hissediyorsunuz. Hepsi var yani. O nedenle ve bunlar yüzünden mesela FK çarpanı gibi ki enflasyon muhasebesinin artık çok fazla bir anlamı yok bence. Ama işte piyasa değeri, defter değeri, firma değeri, FAVÖK gibi rasyolar sürekli yükseliyor. Yani bilançoyu alıyoruz, yükseliyor. Niye? Çünkü rakamlar aşağıya düştükçe çarpanlar yukarı gidiyor. Bunlar da var. Yani bence tek sebebi bilançoların çok zayıf gelmesi ve asıl önemlisi 3. çeyrek bilançolarına yönelik beklentilerin de çok zayıf olması. Çünkü herkes şunu çok iyi biliyor ki Temmuz'un ortasından itibaren uygulanan sıkı para politikasının etkileri görülmeye başlandı. O yüzden 3. çeyreğe yönelik de çok olumsuz bir beklenti var. Ve bu beklentiler bence borsanın aşağıya doğru düşmesinde çok önemli bir yer ettiler. Yani bilançolar borsanın yakıtıdır ve bu yakıt olmazsa borsa için en önemli beklenti zaten yok olmuştur. Bunu da ben her zaman ifade ediyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Büyük ölçüde de bunun fiyata yansıtılmış olması da mümkün. Bunu bir söylemek isterim. Yani biz ekstradan 3. çeyrek bilançolarını da ekstradan fiyata yansıtmayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu satış ikinci çeyrekten çok üçüncü çeyreğe yönelik bir satıştı ve bunun da büyük bir kısmı da girmiş olabilir. Şimdi birkaç tane olay var. Yani buraya kadar yansıtılmış olabilir. Bundan sonra artık bu seviyelerin iyi bir seviye olabileceği, gelecek 6 ay ile 12 ay içerisinde bu noktalardan alınabilecek olan pozisyonların iyi bir getiri getirebileceğini ben düşünüyorum. Bunun için de birkaç sebebim var. Bunlardan ilki yurt dışı ile ilgili olarak Eylül ayı önemli bir ay. ECB'yi aldık işte, faiz indirdi. Ekim ayına yönelik faiz indirim sinyali yok. Ama bir indirme var. Yani Haziran'da da indirmişti, şimdi de indirdi. Ekim'de yapmaz ama bir sonrakinde tekrar bir faiz indirimleri olabilir. Yani Avrupa Merkez Bankası bir faiz indirim sürecine girdi.
FED, gelecek hafta çarşamba günü FED var. 25 baz puanlık bir faiz indirimi büyük oranda tahmin ediliyor. 50 baz puanlık bir faiz indirimi de düşük bir olasılıkla olmak üzere masanın üzerinde. Ama hani bir 25 baz puanlık bir indirim var. Sonra Fed'in Kasım ve Aralık ayında toplantıları var. Buralarda da yine bu faiz indirim sürecinin devam edebileceğine yönelik beklentiler var. Bunlar oldukça birkaç ay sonra belki de yılın sonunda gelişmekte olan ülkeler için <coughs> çok daha uygun bir atmosfer, uygun bir ortam oluşabilir gibi bir görüntü var. Öyle bir olaylar oluşuyor. İkincisi, petrol fiyatlarındaki düşüş bence çok önemli. Evet, bir durgunluğun işaretçisi ama onu zaten fiyata alıyoruz, yansıtıyoruz. Ama petroldeki düşüş enflasyon üzerinde çok olumlu etkiler yapacak. Yani enflasyonda aşağı yönlü bir risk yaratan önemli bir faktör. Hem bizim için hem de dünya için. Bu durum hem Fed'in hem Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indirimi sürecinde destekleyebilen bir durum olabilir. Bizim için hem enflasyon olarak önemli hem de cari açığımız olarak çok önemli bir olay olacak. Çünkü Eylül'den itibaren enerji harcamalarımız giderek artacak. Yani havalar soğudukça enerji harcamalarımız artmaya başlayacak. Ve biz petrol ithal eden bir ülkeyiz. Doğalgaz da elbette ki önemli burada. Bunları da yakından izleyeceğiz. Bizim için bir başka önemli bir husus daha var. Şu, bir kere bizim kesinlikle artık aylık enflasyonda %2'lerin altına düşen bir serilere geçmemiz lazım. Bu çok çok önemli bir olay. Eylül ayını bilmiyorum. Yani Eylül ayı istatistik olarak yüksektir her zaman. Ama Ağustos enflasyonunu incelediğimizde kira, eğitim ve ulaştırma gibi asıl hani Eylül'de arttığını beklediğimiz ve gördüğümüz kalemlerin Ağustos'ta asıl başladığını görüyoruz. Eğer bu erken bir fiyatlamaysa Eylül ayına çok fazla gelmeyebilir bu durum. Yani ve bir de petrolün yani düşüşü, çünkü içeride benzin fiyatlarında ve akaryakıtlarda sürekli indirimler oldu. Bunların da etkileriyle hani güzel bir Eylül ayı enflasyonunu almamız mümkün. Ne zaman ilan edilecek? 3 Ekim'de ilan edilecek. Ama o olay olmasa bile kesinlikle artık Ekim, Kasım falan gibi aylık artışların %2'nin altında olması lazım. Bu neden önemli? İki tane sebebi var. Bunlardan ilki bir kere artık hani gerçekten aylık bazda iyi ikna edici düşüşler varsa ve enflasyon artık aylık olarak %1,5'lar, birler gibi yerlere doğru düştüğüne piyasa ikna olursa faiz indirimlerine yönelik beklentiler güçlenebilir. Bu durum endeks için olumludur. Bu bir. İkincisi, Bilançolarda biliyorsunuz enflasyon muhasebesi var ve enflasyon muhasebesinin etkileri var. İkinci çeyrek yıllık enflasyonun zirve yaptığı bir çeyrekti ve enflasyon etkilerinin en yüksek olduğu bir çeyrekti aslında. Onu da bakın dikkate alın. Üçüncü çeyrekte mesela yıllık enflasyon daha da düşecek ve enflasyon katsayısı da düşeceği için enflasyon etkisi bilançolarda azalacak. Bu mesela olumlu bir şeye, olumlu bir etkiye de sebep olabilir. Ama tabii üçüncü çeyreğin bir kötü daha yanı var. O da ekonomideki daralmanın en fazla hissedildiği de bir çeyrek olacak aynı zamanda. Yani ekonomik durgunluğun en çok hissedildiği bir çeyrek ama aynı zamanda da enflasyon etkisinin de bilançolar üzerindeki etkinin de giderek azaldığı bir çeyrek. Hangisi daha ağır basacak bunu göreceğiz. Fakat ben yine de piyasada 3. çeyreğe yönelik bilançoların fiyatlandığını düşünüyorum. Büyük bir ölçüde fiyatlandığını, yani yine hala vardır. O nedenle endekste zaten öyle hadi burası bitti buradan kopalım yukarı gidelim şeklinde bir hareket olacağını zannetmiyorum. Biraz zamana ihtiyacımız var o konuda. Ama enflasyon düştükçe bilançolardaki enflasyon etkisi de giderek azalacak. Enflasyon muhasebesi yüzünden. Ben burada parasal kar veya zarar hesabından bahsetmiyorum. Bakın yaptığımız analizlerde, incelemelerde bir şeye dikkatimizi çeken önemli bir nokta var. Şirketler aslında mesela tarihsel ortalamalarında brüt kar marjı mesela örneğin %30'la çalışırken enflasyon muhasebesi uygulanmaya başladıktan itibaren mesela %30 brüt kar marjı düşmüş %18'lere falan yani. Böyle bir etkisi var bu durumun. Şimdi enflasyon oranı azalmaya başladıkça bilançolardaki şirketlerin kar marjlarının normal ortalamalara doğru dönmesini tahmin ediyorum. Bu da tabii ki net karı destekleyen bir durum. Bu dediğim elbette ki bu çeyrekte olmayacak. Yani 3. çeyrekte olmayacak. 4. çeyrekte de bu olmayacak. Çok hafif belki olabilir ama asıl 2025'ten itibaren yıllık enflasyonun artık %40'ların altına, hatta %30'lara doğru yakınsamaya başladığı noktalardan itibaren bunları çok ciddi bir şekilde hissedeceğimizi tahmin ediyorum ben. O yüzden belki iki çeyrek sonra, yani 2025'in birinci çeyreğinden itibaren bilançoların çok daha güçlenmeye başlaması muhtemel. Hatta belki de son çeyrekte bile bu enflasyon etkisini görmemiz muhtemel. Bu yüzden hani endeksin de bu seviyelerinin geleceğe baktığınız zaman hem iç hem de dış bu beklentileri harmanladığınız zaman daha iyi olacağına yönelik beklentiler daha fazla öne çıkabilir. Bu yüzden de bu seviyeler hani gelecek 6 ve 12 ay için iyi olan ve cazip olan, alıcıları daha teşvik edici seviyeler olabileceğini tahmin ediyorum. Bunun haricinde bir şey daha göstermek istiyorum size. Yani endekste 9200 aşağıda önemli bir nokta oldu. 10.200 önemli bir yer. 10.200'ü aşmadıkça da endeks için hani tamam gitti diye bir şey söylemek zor. Ama hani kötü bir noktayı gördük ve oradan bir tepki yaptık. Önemli olan bu. 9200'ler belki bir dip seviyemiz olabilir ama bir süre endeks 9200'ün üstünde, 10.200'ün altında böyle gitgelli bir süreç yaşayabilir. S&P kötü bir dönem geçirmedi. Eylül'e çok olumsuz girdi ama son bir haftadır iyi de bir yükseliş var o taraflarda. S&P endeksinin önceki direncini geçmesi bence önemli. Yani orayı bir izleyeceğiz. Dışarıda da şimdi bir de yani Amerika'da falan da borsalarda tekrar satışlar olursa yine kafamız ağrır açıkçası. Şimdi bugün Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Nail Olpak'la ekonomim.com'da onunla ilgili bir haber var. O haberi okuduğumda Nail Olpak'ın birkaç tane önemli bir durum söylediğini tespit ediyorum. Yani bunu da göstermek istedim. Örneğin ihracatçıya verilen %2'lik döviz desteğinin bir miktar arttırılması bizim bütçe dengelerimizi çok fazla bozmayabilir. Özellikle küçük ve orta boy işletmeler için %2'lik kredi büyüme sınırı bir miktar esnetilebilir. İhracatta döviz bozdurma zorunluluğu var. %30'luk bozdurma zorunluluğu üzerinde bir adım atılabilir. Şimdi yazının genelini okuduğunuzda hani bu konuları Mehmet Şimşek'e de iletildiğini falan anlıyorsunuz. Bunlarla ilgili bazı adımlar olabilir mesela. Böyle adımlar olursa ihracatçı şirketler için daha pozitif, daha olumlu bazı gelişmeler olabilir. O dikkatimi çekti. Dikkatimi çeken ikinci bir konu daha var. O da şu. Özellikle şu hani %30'luk döviz, yani biliyorsunuz ihracatçı şirketler ihracattan aldıkları dövizin %30'unu Merkez Bankası'na veriyorlar. Merkez Bankası da bunu karşılığında şirkete TL olarak veriyor. Ve bu TL'yi alan şirket de o dövize ihtiyacı var. Tekrar giriyor, yeniden Piyasadan döviz alıyor. Durduk yere bir döviz talebi oluşuyor mesela. Böyle de enteresan olaylar var. Bir başka dikkatimi çeken bir olay daha var. Orada yani piyasanın güllük ve gülistanlık olmadığını zaten ifade ediyor. Otomotiv ve kimya sektöründen olumsuz sinyaller almaya başladık diyor. Son bir buçuk aydır otomotiv ve kimya sektöründen de olumsuz sinyaller almaya başladıklarını, bunun iyi takip edilmesi gerektiğini vurguladı. Olpak, tekstili anlayabilirim çünkü sipariş süreçleri daha kısadır ama bu son iki sektör beni tekstilden daha fazla endişelendiriyor diye bir şeysi var. Bu arada 23-24 Eylül galiba şurada. Evet, 23-25 Eylül'de Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu haftası. O gün Fortune 100 şirketlerinin yöneticileriyle bir yuvarlak masada bir araya geleceğini de ifade ediyor. Yani tüm bunlara baktığımız zaman tabii şimdi kimya sektörü çok böyle geniş bir sektör. Yani şu şirketlerdir demek çok yanlış. Yani mesela Tüpraş, Petkim de bir kimya sektörüdür. Ama mesela boya şirketleri de bir kimya sektörüdür. Kimteks de bir kimya sektörüdür. Kalekim de bir kimya sektörüdür. Yani kimya sektörü o kadar geniş bir sektör ki burada tabii hangi şirketlerin hangi sektörlerde sıkıntılar var o konuda bir yorum yapmak zor. Ama otomotivde mesela söylediği şey biraz daha ciddi, ona biraz daha dikkat etmekte de yarar var açıkçası. Altın iyi bir yere geldi. 2600 önemli bir nokta. Buraya bir dikkat etmekte yarar var. Hani 2600'ü geçmesi lazım. Şu anda tam şeyde, dirençte, yani buradan alırsınız 2600'ü yapamaz, 2400'lere doğru iner. Tam böyle tepeden almış olursunuz. Ama eğer 2500'lere doğru bir düzeltme yaparsa ons altın bence alım için bir fırsat olabilir. Çünkü rüzgar biraz altından yana esiyor. Onu da ifade edeyim. Az önce S&P endeksindeki o seviyeyi size söylemek istiyorum çünkü önemli bir nokta. İşte tam şurası, yani 5670 olarak okuyalım. 5670 burayı aşması lazım. Burayı da eğer tekrar aşamazsa ve S&P endeksi yeniden Buralardan bir realizasyon falan yerse çok hoş olmaz. Bu sefer daha sert, daha hızlı inebilir. Bakın şurada aşamadı şu bölgelerde. Arkasından çok kötü bir Eylül'e giriş yaptı. Ama iyi toparladı. Ama bu seviyeyi aşmasını isteriz. Bizim için en azından bizim için önemli bir pozitif alfa olabilir. Yani onu da ifade etmek istiyorum. Buraya kadar hissesini tutanlar için yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra artık yani şu noktalar satış noktaları değil açıkçası. Bu noktalar artık hani olan olmuş, sopayı yemişiz, dayağı da yemişiz. Benim de var yatırımlarım, ben de zarardayım. Yani düştü portföy ama tutuyorum. Tutmaktan başka da bu saatten sonra bir çare yok. Yani bu seviyeye kadar gelmişken yani buralar satılacak yerler değil, hani aksine kademeli de olsa alınacak yerler olduğunu tahmin ediyorum. Yatırım fonlarından çok çıkış oldu. Bunlar tabii endekse çok büyük baskılar yaptı. Yatırım fonlarından çıkanlar nereye gidiyor diye bir baktığımız zaman hemen tabii faize gidiyor. Yüksek faiz endeks önünde de çok önemli bir engel maalesef. Ve faizle ilgili fonlara gidiyor ve bir de gümüş ve altınla ilgili yatırım fonlarına gidiş var. Ama hisse senedi fonlarından çıkışların biraz artık yavaşlamaya başlaması endekse de önemli bir destek yapabilir. Bakacağız, izleyeceğiz. Yani ben açıkçası hani benim fikrim olumlu. Az önce de size saydım pek çok sebebini, hem iç hem de dış sebepleri. Bilançolarla ilgili o kısım bence önemli. Enflasyon çok önemli. Yani bakalım yüzde kaçlık aylık rakamlar alacağız. Buralar bizi yani endekste bir ateşleme yapacaksa mesela çok düşük gelebilecek bir Eylül enflasyonu bunu yapabilir. Ama o da 3 Ekim'de gelecek. Bu arada son olarak ben unutmadan söyleyeyim, yazıma da yazdım zaten 20 Eylül, yani gelecek hafta Cuma günü konsolide olmayan bilançoların son günü olacak ve bunlar bitecek. En azından hani sürekli olumsuz gelen bir şey bitmiş olacak. Konsolide bilançolar için son günde 30 Eylül. Ama zaten hani BIST 100'deki büyük şirketlerin çoğu zaten ilan etti. O yüzden hani o konuda da çok fazla bir şey de söylemek çok şey olmaz. Yani şu bilançolar bir bitsin çünkü habire kötü bilanço, kötü bilanço, öyle bir yağmur geliyor. Bunun sona ermesi de <laughs> bence endeks içinde olumlu olacaktır. Üçüncü çeyreklerde bu sefer enflasyon muhasebesi için ek süre uygulaması olmayacak. Yani en son benim bildiğim oydu. Bir yanlışım da olabilir. Normalde üçüncü çeyreklerde Kasım ortalarında bitmiş oluyordu. Yani aslında biz yıl sonu gelmeden üçüncü çeyreği de bitirmiş olacağız. Hani Kasım'a kadar Ha böyle ha şöyle biraz daha gittik indik diye idare edersek Kasım'dan sonra 3. çeyreklerin de bitmesiyle ki bence büyük kısmını da fiyata yansıttık. Ondan sonra çok daha iyi bir döneme adım atabileceğimizi söylemek isterim. En son bildiğiniz gibi benim tek bir eğitimlerim var. Onlar da Borfin'de. Borfin bir haftadır indirim yapıyor. Çünkü kuruluş yıl dönümleri. Benim de eğitimlerimde indirimler var. İşte kuponlar var. %30 indirimden faydalanabilirsiniz. Benim indirimimi de alabilirsiniz ama bir sürü çok kıymetli arkadaşımız var. Mesela Yaşar hocamız var. Yaşar hocamızın eğitimlerinde de aynı şekilde indirimler var. Çok da güzel burada eğitimleri var. Birisi sormuştu bana hani Yaşar hocamızın eğitimini aldığımızda ödediğimiz para kime gidiyor diye. Ailesine ödeniyor. Onu da size bilgisini vereyim. Yani Borfin burada hiçbir şey yapmıyor. Olduğu gibi ailesine ödüyor. Bunu bilmenizde yarar var. Benim eğitimim içinde ödediğiniz miktarın çok çok büyük bir kısmı, önemli miktardaki kısmı Borfin'deki bu emeği veren bir sürü gençler var. Onlara gidiyor. Onların haricinde de zaten 2 senedir Borfin zam yapmıyor. Zaten enflasyona göre erimiş olan fiyatlar üzerinden bir de şimdi indirimler yapıyor. Bugün saat 23.59'a kadar devam ediyor. Ondan sonra bitecek. Yani belki yıl sonunda tekrar olabilir ama şu an için indirimler gece 12'ye kadar sürecek. Bunun da bilgisini de vermek istedim. Hoşça kalın. Borsacı olmayın, yatırımcı olun. Şu anda psikolojiler bozuk biliyorum. Beni de geçen hafta çok kişi aradı. Bir sürü bildiğim, tanıdığım insanlar. Ya biz bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Yani moraller çok alt üst olmuş. Ben biraz da oradan da yani anlıyorum. Hani tepkilerin ve reaksiyonların arttığı zamanlar piyasadaki satışların da sonuna gelinmiş olabilir. Oradan da ölçüyorum. Ama ileriyi düşündüğünüz zaman o biraz daha hani yanlış yapmanızı engelleyecektir. Yatırımcı olmak borsada her zaman bizim de istediğimiz bir şeydir. Borsacı olmak heyecanlı bir şeydir. O kadar. Hoşça kalın.